Herkese merhaba, ismim Melis, CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisiyim. Aktif olarak PDM alanında destek veriyorum. Bugün sizlere PDM Profesyonel lisans tipleri ve kullanıcı oluşturma hakkında bilgi sağlayacağım. İlk olarak 3 adet olan lisans tiplerimizden ilki SOLIDWORKS PDM Professional CAD Editor lisansı. Adından anlaşılabileceği üzere CAD dosyaları üzerinde değişiklik sağlayabilme yetkisine sahip aslında. Bu üç lisanstan en kapsamlı olanı bu lisans tipi ve tüm lisanslardan en büyük farkı SOLIDWORKS ekranı içerisinde bir eklentisinin bulunması. Bu eklenti üzerinden kasaya gönderme, kasadan alma, durum değiştirme, sürüm görme, tarihçe görüntüleme ve arama yapabilme gibi birçok özelliği barındırıyor içerisinde. Dolayısıyla kasadan yapabildiğimiz her şeyi SOLIDWORKS içerisinden de yapabilme yetkisine sahibiz. İkinci lisans tipimiz SOLIDWORKS PDM Professional Contributor Lisans. Aslında Contributor lisans, CAD Editor lisansının birebir yetkilerinde diyebiliriz. Sadece CAD dosyaları değil, bunun yanında PDF, Word gibi Office dosyalarını da ekleyebilir ve düzenleyebilirler kasa içerisinde. Bunun dışında CAD Editor lisansından en büyük farkı ise SOLIDWORKS içerisinde bir eklentisi bulunmaması, dolayısıyla yerelde CAD dosyalarında değişiklik yapamamaları ama bunun dışında başka bir formata dönüştürebilir veya veri kartlarında güncelleme yazma işlemleri yapabilirler. SOLIDWORKS PDM Professional Viewer lisansı adından da anlaşılabileceği üzere bir görüntüleme lisansı aslında. CAD kullanıcıları gibi kasadan alma, kasaya gönderme, düzenleme gibi işlemleri sağlayamazlar. Sadece görüntüleme yapması gereken planlama ekibi gibi ekiplerin sağlıklı kullanabileceği bir lisans tipidir aslında. Bunun dışında bildirim alabilirler, iş akışında değişiklik sağlayabilirler, eDrawings'in yetenekleri olan ölçüm ve işaretleme araçlarına erişebilirler. Genel anlamda bir karşılaştırma yapacak olursak, CAD Editor lisansı tüm yeteneklere sahiptir. Contributor lisansı sadece CAD eklentisini kullanamaz. Viewer lisansı ise dosya giriş çıkışı, dosya ekleme, dosyaları dönüştürme, veri kartı düzenleme gibi yetenekleri sağlayamaz. Yalnızca görüntüleme sağlayabilir. Kullanıcı oluşturma kısmına gelecek olursak, şu anda görmüş olduğunuz yönetim paneline, başlat menüsüne, yönetim veya İngilizce bir cihazsa Administration yazarak erişebilirsiniz. Bu sol panelde gördüğünüz kasalardan kullanıcı oluşturmak istediğiniz kasaya gelip bağlantı sağladıktan sonra kullanıcı ve grup yönetimi, kullanıcılar kısmına gelip daha önce oluşturulmuş kullanıcıları görüntüleyebilir. Sağ tık yaparaksa yeni bir kullanıcı oluşturabiliriz. Burada görmüş olduklarınız daha önce başka kasalar için bu cihazda oluşturduğum kullanıcılar. Yeni SOLIDWORKS PDM kullanıcısı diyorum ve kullanıcımın adını yazıyorum.
İstersem e-posta ekleyebilirim. Şifre opsiyonel bir şekilde isterseniz ekleyebilir, isterseniz boş bırakabilirsiniz. İzin ve ayarları kullanıcıdan kopyala gibi bir ayar var burada gördüğünüz gibi. İstersek daha önce oluşturulmuş bir kullanıcıdan yetki kopyalayabiliriz. Örneğin yetkileri verilmiş bir tasarım ekibi var ve tekrar bir yetkilendirmeye ihtiyaç duymuyoruz. Yeni tasarım ekibine gelen kişi için eski kullanıcılardan birinin yetkisini kopyalayabilirim. Veya manuel ilerlemek istersem hiçbiri diyerek ilerleyebilirim. Yetkileri kopyalasın istiyorum. İleri dedim. Gördüğünüz gibi kullanıcıyı oluşturdu. Burada daha önceden verilmiş yetkileri görebiliyorum. Tamam diyorum. Şimdi de yetkileri kopyalamadan bir kullanıcı oluşturalım. Yeni PDM kullanıcısı deneme 6 diyorum. Tamam dedim. Parolamı vermeyeceğim. Hiçbiri seçeneğiyle ilerliyorum. Yine evet diyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı alana geldim. Burada yönetim izinlerim boş. İstediğim gibi düzenlemesini sağlayabiliyorum. Sadece görsün istersem bu yetkiyi veririm. Düzenleme yetkisi olsun istersem yine onları da verebilirim. Klasör, durum ve geçiş izni bazında istediğim tüm yetkileri manuel bir şekilde sağlayabilirim. Bu videomuz bu kadardı. Bu konuda ekstra bir desteğe ihtiyacınız olursa bize destek@armadayazılım mail üzerinden ulaşabilirsiniz.